Selamünaleyküm. Şimdi İngilizce'deki bazı kelimeler hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. İlk kelimemiz conversation. Yazılışı bu şekilde. Okunuşlarını da yazdım. Daha rahat anlaşılabileceğini düşündüm. Diyalog da konuşma anlamına gelmekte. Ancak diyalog kelimesini daha çok karşılıklı konuşmalarda kullanıyoruz. Hello, hi kelimelerine bakalım. Merhaba, selam anlamına geliyor. Bunlar arasındaki fark ise hello daha resmi iken hi daha samimi ortamlarda kullanılır. En çok bilinen kelimelerden biri de please. Lütfen anlamına gelir. Bazen okunuşu karıştırılmakta. Place değil, please. Dikkat edelim. Thank you ve thanks kelimeleri. Thank you, teşekkür ederim. Thanks ise teşekkürler anlamına gelir. Daha çok thank you kelimesini tanımadığımız mesela kafe, restoran gibi yerlerde teşekkür etmemiz gereken durumlarda kullanırız. Teşekkürler anlamına gelen thanks ise arkadaş ortamı gibi samimi durumlarda kullanılmaktadır. Not at all ve you are welcome. You are welcome'a bakalım. Not at all bir şey değil. You are welcome rica ederim anlamında kullanılır. Burada not at all daha samimi olduğumuz ortamlarda, you are welcome resmi ortamlarda kullanılır. Bir de kısaltması var. Your diye. Okunuşu da you're welcome diye okunur. How are you? Nasılsın? Anlamına geliyor. Bir de how is going on var. Benzer kullanımda nasıl gidiyor şeklinde kullanabiliyoruz. Bunlara farklı cevaplar verebiliyoruz. Bir sonraki videomda bunların üzerinde durmayı düşünüyorum. See you, görüşürüz anlamına geliyor. Tomorrow, yarın. Soon, yakında. Buna dikkat edelim. Son diye okunmuyor, soon diye okunuyor. Later, sonra demek. Ve bunlardan see you tomorrow, yarın görüşürüz. See you soon, yakında görüşürüz. See you later, sonra görüşürüz olarak kullanabiliyoruz. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz